Koronavirüsten dolayı bir sürü inşaat firma, bir sürü mesleki gruplar iş yerleri kapandı. Ama inşaatlar devam ediyor. Biz çalışıyoruz. Burada birçok tedbirler alınmış. Alınmasını alınmış. Ama çalışırken 2 metre mesafeyi korumak bayağı zor oluyor gerçekten de. Yani 2 metre değil, yarım metreyi bile koruyamıyorsun bazen. Burada mesela tedbirler alınmış, böyle şeyler konulmuş. İnşaatın girişinde ve çıkışında dezenfeksiyon ilaçları koymuşlar. Onlarla elimizi dezenfekte edebiliyoruz. Fakat yemek yeme yerinde, işte yemek yeme odasında masaların arasında böyle 2 metre mesafe yok. Çok yakın aynı masada oturuluyor. Yan yana oturuyorlar işçiler, yemek yiyorlar. Yani burada birisinde bu hastalık olsa birçok kişiye anında bulaşabilir. Çünkü herkesin ellediği yeri herkes gidip elliyor. Bir de inşaatlarda baskı var. İşte diyelim ki çabuk bitecek, şurayı çabuk bitir, yetiştir işi. Bu dert var. Bundan dolayı da sık sık el yıkamaya ya da elini dezenfekte etmeye gidemiyorsun. Ayrıca mesela ben sabah işe gelirken tram kullanıyorum, tramvay kullanıyorum. Tramvayın içi full insan dolu. Herkes yan yana oturuyor. Hiç kimsede maske yok. Hiç kimse maske de takmıyor. Böyle nasıl bunun önüne geçecekler bilmiyorum. Yani hele de inşaatlarda gerçekten de insanlar yan yana çalışıyor. Hiç mesafe yok. İşte çıkıp deniyor yani 2 metre mesafeyi koruyun çalışsanız bile. Şöyle edin, böyle edin. Ama bunu uygulamak gerçekten zor. Bakalım. Bu virüsü bulaştırmamaya çalışıyoruz kendimize.